Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere babamın da çok sevdiği ve onun için yaptığım bisküviyle pastamla geldim. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, malzemelerim bunlar. Evet, tarife geçiyorum. 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı mısır nişastası ve 8,5 yemek kaşığı şekeri tencereye alıyorum. Şöyle nişasta dibe çökmesin diye karıştırıyorum. Ve kakao ekliyorum. 2,5 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Evet, şöyle bir karıştırıyorum ve 1 litre sütü ekliyorum. Birazını ekledim, karıştırıyorum. Sütü tam koymadan böyle karıştırırsanız daha topak topak olmaz. Evet, sütün geri kalanını ekledim. Son kez karıştırıyorum ve ocakta pişmeye götüreceğim. Tabii bundan önce 1 su bardağı su ekliyorum. Bu da sütü çoğaltmak için yaptığım bir yöntem. Bir sebebi yok. Daha önce yapmıştım. Aynı tarifi tekrar yaptım arkadaşlar. Evet, karıştırarak pişirdim dibi tutmasın diye. Puding koyulaşınca yarım yemek kaşığı tereyağı, tuzsuz tereyağı ve 30-40 gram kadar çikolata ekliyorum. Pişen pudinge yine karıştırarak ekliyorum ve erimelerini sağlıyorum. Evet, el yapımı pudingim hazır. Kıvamı böyle biraz cıvık gibi ama soğuyunca koyulaşacak arkadaşlar. Küçük dikdörtgen borcamın dibine sade petibör bisküviyi diziyorum. Ve şöyle pudingi karıştırıyorum ve sıcak sıcak bisküvilerin üzerine döküyorum. Pudingi sıcak dökünce bisküviler yumuşuyor. Hiçbir şekilde ıslatmadım. Evet, sinüzit oldum yine. O yüzden sesim biraz tuhaf çıkabilir. Kusura bakmayın. Evet, pudingin üzerine kakaolu ya da sade tekrar bisküvi diziyorum. Elimde yarım kalanlar vardı. Onları da bu şekilde değerlendirdim tekrar. Evet, tekrar puding döküyorum ikinci sıraya. Okullar tatil oluyor. Çocuklara bu şekilde bisküvili pasta yapabilirsiniz. Hazır pudingle de oluyor ama böyle daha bereketli oluyor arkadaşlar bence. Evet, üçüncü sıraya tekrar bisküvi diziyorum. Hatta araya burada pudingden sonra muz dilimleri de koyabilirsiniz. Evet, üçüncü sırayı da yerleştirdikten sonra tekrar puding döküyorum.
Evet, ben fındık kırığı serptim araya. Dediğim gibi muz dilimleri de koyabilirsiniz. Olsaydı koyacaktım ama yoktu evde. Evet, 4 sıra bu şekilde bisküvi yerleştirip aralara yaptığım pudingden döküyorum. Meyve dilimleri, benim gibi fındık kırığı da aralara serpebilirsiniz. Evet, şöyle üzerini düzlüyorum, düzeltiyorum. Ve erittiğim beyaz çikolatayla da süslüyorum. Süsleme işi size kalmış artık. Meyvelerle, kuru yemişlerle süsleyebilirsiniz her şekilde. Evet, soğumaya bırakıyorum. Soğuyunca zaten kıvam alacaktır. Ben tam soğumadan dilimleyip göstermek istedim. Evet, pastamız hazır arkadaşlar. Şipşak olan, hiç eskimeyen çocukluğumuzun pastası. Evet, dilimlenmiş hali de bu şekilde. Çok güzel oldu. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Kıvamı, iç dokusu da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.